Saçım düzgün mü kız?
Hı hı.
Ne yapayım anam? Makyaj da yapmadım. Arkadaşlar, olay nereden nerelere geldi. Şimdi birazdan kıyafetlerim değişecek. Çünkü bir baret ve bir yelek geliyor. Niye mi? Türkiye'nin en önemli fabrikalarından biri. Eski adıyla Tüdemsaş, Tüsemaş, söyleyemiyorum, unuttum.
Tüpsaş, tüpraş.
Vesaire derken şimdi Türasaş.
Hı.
Türasaş fabrikasının
Var ya bunlar. Aynen öyle. Bunlar var ya bunlar.
bunlar var ya bunlar. Bunlar tarihe geçecek videolar. Sivas'taki Tüdemsaş'ın üretim fabrikasını geziyoruz. Evet. Ne üretiliyor? Demirle ilgili her şey. Ama en çok da devlet demiryollarına yapılan malzemeler, vagon, yük vagonları vesaire. Her şey şimdi bu videonun içerisinde birden kendimi videonun içerisinde ben de buldum. Mavi yelek çok yakışacak, hele baret. İzlemeye devam edin. Ne oldu? Bak hele çok güzel olmuş üstündeki. Hayal bir gerçek oldu.
Onun hayaliydi de benim burada ne işim var?
Burada özel ödül alıp fotoğraf çekenler de oluyor mu? Nasıl? Nereden için arıyorlar? Hep yerde raylar var şimdi. Çünkü vagon üretim fabrikasında. Tek tek yollar var. Buradan tek tek demirler kaynatılıyor bakın. Yani demirler kaynatılıp vagonun bu alt iskeleti yapılıyor. Sonra o dönen çarklar yapılıyor. Yani şu an TÜRASAŞ'ın Sivas Üretim Fabrikası'ndayız. Tarih yazıyoruz. Nasıl yakışmış ama. Bunlar da trenin önünde duran birbirlerine bağlanan mıknatıs.
Bunlar da vagonların parçaları. Bunlar birleştirildiği zaman vagon olur.
Ben bir gün merak ettim. Yani altıncı bölgede. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Demirin kalınlığına.
Bunlara tekerle yerleştiği zaman o şaseyi taşıyan boji bu.
Arkadaşlar gururla Made in Türkiye. İsmi Boji. O yapılan iskeletin altına da bu geçiyor. Bunlara da tekerlek.
Bunların kanalı kaynaklarını insan yapıyor.
İnsan yapmıyor.
Robot. Robot
Buna bakar mısınız bakın. Bu insan gücü. Değil mi?
Evet, bunlar işte burada onlar birleştiriliyor, tutturuluyor, daha sonra robotlar.
Şimdi burada robotlar kaynak yapıyormuş artık. Ona bakacağım.
Bu şaseler geliyor, şuraya yerleştiriliyor. Bu robotlar kaynatıyor. Hiç insan eli değmiyor.
Hmm. Süper. Peki e, bir iskeletin kaynağı kaç dakika sürüyor? Yani saat. O gördüğünüz tek iskeleti
Şu var ya, mesela şu. Şu girdiği zaman on beş dakikada çıkar.
aa, kısa.
Ama hatasız bir kaynak yapılıyor. Hatasız. Yani şu kaynak robotta yapılmış kaynak.
Bakın. Hatasız.
Hatasız şu. Tabii. Onlar da ayarlanmış.
Başka robotlarla ne yap?
Boji haline geliyor. Şimdi yeni bir boji fabrikası kuruyoruz. Buradan hariç sadece bu bojiler orada yapılacak. Şu anda burada yapılıyor ama bojiler orada yapılıp buraya gelecek.
Daha da büyüyecek olay.
Ben onu taşıyan bu.
Bunun bir tanesinin ağırlığı ne kadar?
Vallahi onu bilemiyorum. O vagonculara sormak.
Soru zor yerden geldi.
Vaziyet değil. Buraya üretim fabrikası. Burada üretiliyor. Orada onları biliyor.
Yük vagonları, yolcu yok, petrol, kapalı konteyner gibi olan vagonlar, alt sistem burada üretiliyor.
Yolcu yok. Yok.
Yolcu Eskişehir'de.
Evet. Yolcu hayır. Yolcu Adapazarı'nda.
Adapazarı. Eskişehir'deki neydi?
Lokomotif. Orada lokomotif.
Lokomotif. Tamam, ön yani bu treni çeken sistem.
Evet. Treni çeken o. Çekilen de bunlar. Burayla Adapazarı.
O zaman neymiş? Eskişehir'le Adapazarı'da sırada.
Eskiden hepsi ayrı ayrıydı. Vagon işi gerçekten
Doğru. Yani bu kadar var ama Türkiye bence yük taşımacılığında şu an sınır atlıyor. Özel gitmesine T C D D taşımacılığın çok önemli rolü var arkadaşlar.
ama evet. Bu büyüklerimiz onlar. Evet.
Ben geçen hafta Adana'da merkezde otururken Demirköprü'den bir yük treni geçti.
Evet.
Yani konteynerlar muhteşem.
Konteynerleri taşımada evet. Evet.
Ve T C D'de bu depremde beş Şubat, altı Şubat depreminde çok önemli rol oynadı. Hem yolcuların getirilmesi, oraya e, ihtiyaçların gitmesi, konteynerları yüzde bence seksenini T C D'de götürdü oraya.
Daha çok orada da böyle pulman vagonlarda e, kalıcı yerler de yaptılar depremzedelere.
Evet, onlar da e, şöyle bir sistem, ayrıca şunu da belirteyim.
Evet.
Depremde T C D'de tüm istasyonlara vagonları döşedi.
Evet, evet.
Onları orada yemekleri, suyuydu ve konaklamalarını sağladı. Bu ne demek? Bir ülkenin demir yollarının ne kadar önemli olduğunun ispatıdır. Gurur duyuyoruz.
Boji fabrikamız da burada daha açılmadı. Bu dediğim bojiler artık burada yapılacak. Orada da buradan yapılıp oraya gidecek. Orada da üretim yapılacak.
Süper.
Bu ayrıyeten fabrika yapılıyor. Daha önce burası döküm fabrikası. Bize bağlı döküm.
Buna ne diyorlar peki, bu tekerleklerin ismi ne? Tek başına şu an gördüm bu, bunun ismi ne?
Hangi tekerlek? Şu mu?
Şu alttaki yuvarlaklar. O boji ya.
İşte vagonların tekerleği, boji değil. Onlar tekerlek. Onlar ayrıyeten geliyor. Bu onlar genelde
O burada üretilmiyor mu? O nerede üretiliyor?
onlar Ukrayna ve Rusya'dan alıyorduk. Şu anda Karabük demir çelik yapmaya başladı bunlar.
Ha, hele sen dedin.
Türkiye'de de yapılmaya başladı.
Karabük'te de trenle ilgili bir şey var dedin.
Karabük Demir Çelik Fabrikası şu anda tekerleri yapıyor. Biz son yakın zamana kadar tekerlek ve rayları yapamıyorduk. Ama şu anda Karabük iki senedir ray da yapıyor, teker de yapıyor.
Süper. Nerede bu fabrikalar kapatıldı diyenler?
Yok yok, Karabük bu konuda bayağı ilerledi.
Şimdi de o lokomotif vagonlar üretilirken burada küçük parçaların üretildiği deniliyor.
yirmi dört yirmi beş tane de şubemiz var. Bu gezdiğimiz yerler ana fabrikalar. Burada metal işleri, yani kaynak işleri, en evet.
En ağır işçiliğin olduğu yer burası.
Burada malzemeler üretiliyor. Mesela orada çalışıyor,
Demiri işleyen insanlar demirle dans ediyorlar. Leylaklara bak. Bir fabrikada bir güzellik. C N C yani çizimin yapılıp demire dönüştürüldüğü yer.
Evet, evet. İşte şu an burada, bunlar da hatasız üretim yok. Ben üretildiği zaman
Bakın parçalara bakın bunlar.
bunlar hep sesli çıkmış parça.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aklım. Demir nasıl döküldü gördün mü? Küçük küçük demiri kesiyor nasıl oldu?
Eskiden manuel burada yapılıyordu. Şimdi C N C tezgahlarında hatasız şekilde çıkıyor. Çünkü C N C tezgahları son on senedir geldi.
Evet bakın.
Yani şuraya buraya geldi. Şimdi bayağı bir fazla oldu.
on yıl önce işçiliğin insan gücüyle daha fazla yapıldığı görüyorsunuz, hala aletler de yapılıyor. Ama şimdi elektronik dijital C N C kesimler yapıyor.
Kapatıyoruz. Kapattıktan sonra hazır şekilde dışarıdan alıyoruz. Ee, fabrikalar bunları getirmiyoruz. Özel sektörü canlandırabilmek için yok, vardı kapat. Orada demir eriyordu. Yani cehennem gibi bir yer.
Heh, aynı Karabük'teki gibi işte böyle döküyorlar vesaire.
Evet, evet, evet. evet. O vardı. Bizim burada işçiler ki cehennemi görelim diye gezmeye geliyorlar buraya.
<laughs> Ama burada bak burada yine bir üretim yapıyor arkadaş.
Erimiş mi? Evet. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Ölçüsüyle vesaire yağlayarak makinede. Şimdi daha önce burada demir döküm, bu hani eskilerin tabiriyle cehennemi görelim diye geliyorlarmış.
Evet.
Demir
Derimin, demirin erimiş şekli.
kaynak, yani düşünün ki o demir erimiş şekli dökülüyor, kalıplar çıkıyor vesaire. O bölüm kapatılıp boji sistemi bölümü açılıyor. Çünkü biraz da dışarıdaki kaynakçılara iş imkanı sağlamak.
Özel sektörü, özel sektörü, işte iş yap.
Özel sektörü canlandırmak amacıyla yapılmış bir sistem.
Evet. Yoksa biz onları yapıyorduk. Yani şimdi bu işleri hep dışarıya gelmiyor. Böylece ana fabrikaları gezmiş olduk.
Çok güzel.
Küçük yerlere götürmedim. Oralarda memur, hiç çalışıyorlar.
Çok güzel bir fabrika. Çalışanlar için ferah tabii, onların gözünden baka, bakamayız ama bu ağaçlar ne ağacı ya? Sivas'ta bu ağacı gördük. Akasya değil.
Vallahi yok. Bunlar e, at kes, kestanesi, at kestanesi diyorlar.
Ihlam.
Bunların meyveleri de var.
He.
Şu da şu anda yok.
Evet arkadaşlar. Tarihe geçti. İbrahim Bey'e çok teşekkür ediyoruz. İbrahim Temizyürek abime. Bir şey yapmadık yani.
Selamünaleyküm.
Masum bir şekilde gezdik çıktık.
Çok merak ediyordum. Gerçekten buradaki insanların emeğinin karşılığı yok. Ben bir kez daha Devlet Demiryolları'nın TÜRASAŞ'ı tebrik ediyorum.
Aleykümselam aleykümselam.
Bu arada yine dipnot olarak geçelim. Türkiye'nin ilk buharlı lokomotifi Bozkurt bu fabrikanın girişinde sergileniyor. Burada çok güzel bir şey yapmışlar. İşçilerin alması gereken önlemleri Bozkurt'un diliyle yukarıda ledle gösteriyorlar. Yani bu lokomotif ülkemiz için çok önemli. Bu fabrika üretmiş. bin dokuz yüz altmış bir yılı.
Ön tarafta da geç, özgeçmişi var. Onu da çekerseniz.
Onu da şimdi çekiyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yani bir şey söyleyeyim mi? İbrahim abi helal olsun.
Söyle söyle, susmadın bir türlü, söyle.
Niye diyor biliyor musun bak şimdi. Sabahleyin yüksek hızlı trenin biletini almak için gittik mi biz? Gittik. Tamam, bilet olmayabilir ama resmen azarlıyor gibi çalışıyorlar. Yani bakın arkadaşlar, kamu sektöründe ya da demir yolları, evet. Demir yolları çalışanlara saygımız var ama biraz yani sert olmayın ya. Bak İbrahim abi gördünüz mü?
İş yapmayan sert Gamze. İş yapan.
Bak ben gittim, müze kapalı. Kapalı, öğle yemeğinde gitmişim. Müzenin kapısının önünde orada beklerken bize yemekten dönüyor ya da bir yerden dönüyor seslendi. Kızlar müze birde açılıyor. Şu kapıya gelin açacağız diye. Ve ben bir ricada bulundum. Fabrikayı gezdim. Ne yaptım yani fabrikada şimdi ben? Hiçbir şey yapmadım. Fabrikanın tanıtımı için katkı sağladım. Özel izinlerle vesaire gibi. Evet, prosedür öyle. Kötü amaçlı kullananlar da olabilir ama bazı insanlar için böyle olmamalı. Ee, keşke devlet demiryollarında İbrahim abi gibi çalışanlar olsa. Çağlay çaldığımız yere geldik. Yani böyle bilmiyorum. Demiryolcuların sert tavırları. Bazıları da çok iyi.